İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında çöp kutusuna taşınan resim ve videolar nasıl geri getirilir onu göstereceğim. Bu video sadece çöp kutusuna taşınan ve orada duran dosyalar için geçerli. Çöp kutusundan tamamen silinen dosyalar için değildir. Örnek olarak şu videoyu çöp kutusuna taşıyorum. Buradan üç nokta kısmından çöp kutusuna giderek buradan videolarımızı, resimlerimizi kurtarabiliriz. Eğer buradan kurtaramıyorsak Xplorer uygulamasını telefona indiriyoruz. Burada öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan gizli dosyaları göster butonunu aktif ediyoruz. Buradan Android kısmına giriyoruz. Buradan Trash yazan kısma giriyoruz. Buradan galeri uygulamasını açıyoruz. Burada silmiş olduğumuz dosyalar duruyor. Eğer dosyalarınız burada duruyorsa buradan kurtarabilirsiniz. Buradan yan taraftan kamera kısmını seçip dosyalarımızı bu şekilde kamera klasörüne taşıyabiliriz.